Merhaba arkadaşlar, başka bir görevle yine birlikteyiz. Ee, Kristali Ara, Yaşayan Ölü Ağıdı Kristali adı altında bir görevimiz var. Ee, açıklamasında bir yaşayan ölü ağıdı kristali bulmak için çevredeki bölgeleri araştır diyor. Ee, yine bize bir koordinat vermiştir. Tıklıyoruz arkadaşlar, rotamız belirleniyor. Ee, biraz uzakmış arkadaşlar. Videoyu durduruyorum. Geldiğimiz vakit devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, e, yere geldik. Sanırsam bunlar çünkü parıldıyorlar. Yine efekt var gördüğünüz gibi. Genelde görev itemlerinde böyle şey oluyor. E, mouse'un e, sol klik tuşuyla basalım arkadaşlar ve topluyor gördüğünüz gibi. Aşağıdaki şeyden, bardan anlayacağınız şekilde. E, evet arkadaşlar, görev tamamlandı. Ee, akşam üzeri mezarlığına dön. Bu görev bu kadar arkadaşlar. Başka bir görevde görüşmek üzere.